Ha. Uyan buraya.
Bir bakıyor mu oğlan?
Bunu mu almıyor? Gel gel. Hı. Sen oğlan.
Ne oldu hani? Ne oldu ne oldu?
Hı, gel. Yürü. Gel, gel. Bu da ürktü.
O da korktu. Geç içelim dedi ya.
He, he, gel. Hı.
Bak görüyor musun?
Evet, kıskanıyor oğlağı bak.
Bak bakalım ola, ola bir ağzına. Hı, hı.
Eee tabi.
Oğlak yanaşsın bana, dur Ali. Anasına doğru bir yanaşsın, dur ha. Ha.
Ne oldu dedik dedin hadi ağlıyordun ya. <laughs> Korkuyor.
Hı, yalıyor işte, keçi.
Yapma öyle. İşiyordur, işiyordur, nedir? <laughs>
İşedin mi lan?
Oğlak emmeye de çalışmıyor. At bir yana oğlağı.
Oğlak tok doyurmuşlar oğlağı.
Ee, yalıyor bak, oğlağı görüyor musun?
Ha, bak görüyor musun?
Emer emer ha.
Hı. Görüyor musun?
Emiyor mu?
O, oğlak tok.
E bak tepinmiyor, görüyor musun?
Hmm.
Bak. Götürün mü takla?
Yok geçeceğiz.
Korkuyor, köpek de korkuyor.
<laughs> Köpek korktu. Ama geç sahiplendi oğlağı.
Sahiplendi vallahi.
Hmm.
Rex gel. Gel. Ha Rex. Ha, ha, ha.
Bak görüyor musun?
Hmm.
Ötekini alıyor mu, emliyor mu, emdiriyor mu?
Onu emziriyor, onu, onu emziriyor.
Bunu da yalıyor baksana. Bu da erkekler.
Hmm, erkek öbürü dişi.
Lan sen bu erkekleri nasıl çıkaracaksın?
Allah. Birine yapacağız, aşağı da.
Yo lan katı verirsin vallahi bunlar seneye kurbanda bunlar bomba gibi sana geçi getirir.
Ya üç dört ay işte burada şey için.
Bak görüyor musun bak.
Hı hı.
Dur oğlum. Benim koyunlarla meleşiyor bana, yalaşıyor kuzularla. Ay bak.
Planı yap.
Hadi yürü gari. Hadi yürü. Hadi gidelim. Yürü gari.
Hadi sağ ol.
Hadi.
Hadi be. Yürü.
<laughs> Depte.
Sağ ol Lütfü amca.
Hadi.
Bakalım keçi evin önüne götürelim bakalım be. Hadi.
Geliyor lan baba, geliyor.
Evet. Evet arkadaşlar, keçi oğlağını şey unutmuş. Şey ikizdi bunlar. Birisini emzirmiyordu iki gündür. Yani bunu emzirmiyordu. Yani almıyordu. Yani oğlağı unutmuş. Yani ilk başta emziriyordu ama sonradan unutmuş. Bu bir tekniktir. Yani kediden, yani bu bir tekniktir. Kediden, köpekten yani hayvan yavrusunu şey yapıp yani kıskanır alır. Şimdi sahiplendi. Bunu deneyebilirsiniz. Gel, gel, al, al. Ne oldu? He? Şimdi keçiyi yerine koyalım. Bir de